Merhabalar sayın saygıdeğer ve çok sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Halinizi, hatırınızı bir soralım öncelikle. Şimdi bugün ne yapıyorsun sen <laughs> diyenler için. Arkadaşlar bugün bir meditasyon yapacağız ama bazı şeyleri açıklamak istiyorum. Ve bu yüzden de elime bir kağıt kalem aldım. Bugün aslında aklınızdaki kişiyle aranızdaki bağı güçlendirmekle ilgili bir meditasyon yapacağım. Ama bu meditasyonu yapmadan önce anlatmak istediğim bazı kavramlar var. Bu kavramlardan size bahsedeceğim ve sonra da meditasyonumuza başlayacağız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu e, videoyu bir kere ne kadar e, sık yapabilirseniz bu meditasyonu, ille de her seferinde videoyu açın demiyorum ama e, ne kadar sık yapabilirseniz o kadar doğru ve güzel olur. Neden? Çünkü bu süreç yavaş yavaş işleyecek bir süreçtir. Dolayısıyla emin olduktan sonra, öğrendiğinizi anladıktan sonra solo şekilde devam edebilirsiniz. Ne kadar bu meditasyonu yapmanız gerektiğini kendiniz bileceksiniz zaten. Çünkü sadece o kişiyle ilgili de kendiniz için de çalışıyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım, iki insan sevgili olduklarında ya da herhangi bir şey yaşadıklarında işte bağ kes, bağ, bağ, bağ diye bir kavram var ya işte. Diyor ki senin onun arasında diyor çok önemli bir bağ var diyor. O bağı kesersen, yine kalemim gerçekten hiç göstermiyor. Şunu alalım elimize. İki kişinin arasındaki bağı diyor kesersen öyle olur böyle olur. Aslında bağ kestin diye aranızdaki her şey hemencecik arkadaşlarım kaybolmaz. Neden? Çünkü her iki kişi birbiri arasında konuştuklarında, bir şeyler yaşadıklarında, anı biriktirdiklerinde böyle etrafta uçuşan bir takım ruh parçacıkları olur. Mesela o sana iyi hissettirdi, sen ona iyi hissettirdin. İşte ne bileyim güzel anılarınız var, işte kötü anılarınız var. Onları da çizgi şeklinde göstereyim. Ondan sonra işte sevimli anılarınız var. Onları kalp şeklinde göstereyim. Siz aslında bilmeden kolektif bir e, ruh oluşturuyorsunuz diyebilirim. Aslında tam olarak bir ruh değil, ilkel bir form oluşturuyorsunuz ikiniz bir arada. Çünkü ikiniz de sürekli birbirinize enerji veriyorsunuz. Aranızda bir akış var sürekli. Ve dolayısıyla bu akış genelde aynada görünür. Şimdi enerji okumak aslında akışı okumaktır. İnsanların arasındaki akışları okumaktır. Zaten normalde tarotçu olduğum için kanalda da tarot videoları var. Eğer bana bu video sayesinde ulaştıysanız diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kolektif ruh, bu kolektif bilinç. Sizin tarafınızdan siz çok sinirlisiniz bu kişiye. Sürekli size kötü davranıyor. Umursamazlık yapıyor mesela. Umursamazlık mesela nötr bir hareket olsun. Sıfır hareket olsun. Bu kişi bir kere nötr ve sıfır davrandı. Siz var ya kırk tane buraya eksi atıyorsunuz. Kolektif bilinç ölü. Yani <laughs> tamam mı? Diyor ki bu kolektif bilinç bizim aramızdaki iletişim ve etkileşim çok kötü. Ve atıyorum on seviyesinde bir enerjiye sahipse eksi bir seviyesine düşüyor. Çünkü sürekli devamlı kötü şeyler oluyor. O yüzden arkadaşlarım sizin bu çok bilgili ve bu konularda sözüne çok inandığım bir e, yabancı arkadaşım şey demişti. Yani çok iyi kehanette bulunan yabancı bir arkadaşım demişti ki Üzerine meditasyon yapılmamış bir ilişkide her zaman sıkıntı çıkar. Yani sizin bu konuyu sadece bu dünyada yaşamanız yetmez. Sizin bu konuyla ilgili diğer dünyada da iş yapmanız lazım. Yani eterik alemde de iş yapmanız lazım. Sizin önce bir kendinizi bir karenin içerisine almanız lazım. Sonra şifalandırmanız lazım. Sonra da her ikinizin arasındaki ilişki habire oynamanız lazım. Bu sabır isteyen bir iştir. Mesela sen on senedir kötüsünüz ya da işte atıyorum bu eşiniz mesela on beş senedir aran kötü. beş günde bunu düzeltemezsin. Ve bu arada bu kişi senin eşin de olsa bunu yapman lazım. Kendine dua ediyorsan onun için dua etmen lazım. Kendin için bir şey niyet ediyorsan onun için etmen lazım. Ne bileyim kendine enerji temizliği için ne bileyim işte ne atayım ritüel mi yapıyorsun onu da yapman lazım. Meditasyon mu yapıyorsun onu da yapman lazım. Çakra mı açıyorsun onu da açman lazım. Çünkü siz artık beraber hareket eden iki kişisiniz. Yani ikiniz de hep aynı tarafa gidiyorsunuz. Çok fazla vakit geçiriyorsunuz. Şimdi diyelim ki senin okun bu tarafı gösterirken onun oku bu tarafı gösterirse siz anlaşamazsınız. Siz aynı başlangıç noktasından aynı yere gitmeniz lazım. Yoksa gitgide ya birbirinizden uzaklaşırsınız ya da birbirinizden sıfırlarsınız. Sıfırlarsınız. O yüzden ilişkilerin üzerine meditasyon yapmak şarttır. Şimdi dolayısıyla şimdi bir de şundan bahsedeceğim. Eterik bağ. Şimdi diyelim ki bazı arkadaşlarım, yine de aynadan gördüğüm şekilde söyleyeyim. Eterik bağlar böyle nokta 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 olarak görünüyor bazıları. Niye? Bu çünkü nokta nokta bir tamlık yok burada. Bir taraf vazgeçmek üzere ya da bir taraf bırakmak üzere. Şimdi ya da çok kalın keskin bir bağ var ama bu bağ sadece iyi niyet taşımıyor. Burada nefret de var mesela. Acı da var ama mutluluk da var. İnce bir çizgi var, sadece mutluluk içeriyor. Hangisi daha sağlam bir bağdır? Bu. Neden? <laughs> Çünkü arkadaşlarım ince bir mutluluk bağı var. Mutsuz olduğunuz zaman kopar. Ama içinde nefret de olsa, acı da olsa, yani bu yaşıyor, anladınız mı? Sizinle beraber yaşayan bir bağ var ortada. O yüzden yaşayan yazmam peki. Neyse, e, yaşayan yazacağım. Dolayısıyla arkadaşlarım bu bilinç, bu durumu düzeltmek için negatif verdiğiniz kadar pozitif verin. Bu kötü bir durum değil. Bu çok fazla eksi mi var? Artı yapın ya. Birazcık artı ekleyin buna. Eksi olsun, artı olsun, nötr olsun, atom gibi olsun böyle. Parçacığı çok olsun. Ve ikiniz arasında yaşanabilir bir şey yapın. Dolayısıyla sizin buna birazcık hürmet etmeniz, sizin bu bağa hürmet etmeniz, sizin bu bağı kuvvetlendirmeyi niyet etmeniz ve uğraşmanız lazım. Ben yaptım, taktiği olmadı deyip bırakamazsınız. Bu işler sürekli ısrar, ısrar, ısrar ister. Başka da hiçbir şey yok. Sürekli ısrar edeceğiz. Başka çaresi yok. Şimdi arkadaşlarım daha önce yapmış olduğum bir yağ var burada. Aslında bunu da mı şeyini versem, ne yapsam? Bu gerçekten üzüntüden kurtulma yağı. O kadar rezil zamanlar yaşamıştım ki üzüntüden kurtulmak için bir yağ yapmıştım. Bunun Bu nasıl arkadaşlarım? Bu yağların daha önce şans yağı yapmıştım aslında. Aşağıya bakıp bulabilirsiniz. Bununla ilgili de ayrı bir video çekeyim. Şimdi anlatırsam anlaşılamayabilir.
Yalnız ve yalnız bütün arkadaşlarımın hayrına olacak şekilde doğru meditasyonu yaptırmaya niyet ediyorum. Şöyle bir düzgün oturayım. Bu meditasyonu yaptırabilmek için Baş melek Şamuel ve baş melek Raguel'i çağırıyorum. Gerçi Raguel baş melek değil. Biri düzeni ve bir tanesi de ruh eşlerinin bağını düzeltir. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Karanlık ve ıssızlığın içerisindeyiz. Sadece kendimiziz. Etrafa bakıyoruz ve başka hiçbir şey görmüyoruz. Sadece kendimiziz. Sonra karşınızda bir ayna beliriyor. Bakın, duru görüsünü geliştirmek isteyenler bunu yapabilirsiniz. Karşımızdaki aynaya bakıyoruz. Ve diyoruz ki kendi eterik bedenimi görmeye niyet ediyorum. Bir şey göremezseniz tedirgin olmayın. Bu zamanla gelişecek bir yetenektir. Tak diye açılmaz. Ama bunu yapabilirsiniz. Şimdi kendinizin üzerinde muhakkak sıkıntılar olur. Önce bir kendimizi yenileyeceğiz. Ve aklımızdaki kişiye kesinlikle arkadaşlarım, kesinlikle ona etki etmeyeceğiz. Onu iyileştirmeyeceğiz. Onu evet iyileştirmeniz gerektiğini söyledim ama ondan izin almanız lazım. Şu anda izin alamadık ya da yüksek benliğine soracağız. Yüksek benliğinin verdiği cevabı tam olarak duyamayacak arkadaşlarım olduğu için bugün kendimizle ilgileneceğiz. Şimdi öncelikle evrenin üzerinden, şimdi kendinizi aynadan görüyorsunuz ya, evrenin üzerinden beyaz renkli, saf, temiz frekansta, kendi frekansımıza uygun olan ışıkları kendi üstümüze çekiyoruz ve ayak tabanımızdan başlayarak sonsuz bir huzur ve mutlulukla doluyoruz. Bir bardak gibi doluyoruz, ışıldıyoruz, parıldıyoruz, doluyoruz. Derin derin nefes alıyoruz. Bütün o eterik bedenimiz ve aynı zamanda gördüğünüz eksiklikler, çatlaklar hepsi ağzına kadar doluyor, iyileşiyor. O ışık dokunduğu her yeri iyileştiriyor ve yukarı doğru tamamen iyileşmiş olarak çıkıyorsunuz. Diziniz, diz kapağınız, bütün ayrıntıları net bir şekilde görmeye çalışın. Atıyorum bacağınızda bir ben var. Bunu da düşünün. Ne kadar net bir şekilde tasvir yaparsanız o kadar net olur ve daha doğru olur. Enerjiyle bir bardak gibi dolup taşıyorum ve dizime kadar geldim. Sabredeceksiniz. O iyilik halini hissetmeye çalışın. Ayaklarınızın altı karıncalanabilir. Bazen zorluk yaşanır. Orada enerjiye ihtiyaç vardır. Bir hastalık olabilir, nadiren de olsa. Oraya izin verin. Oranın iyileşmesine izin verin. Yukarı doğru çıkmasına izin verin. Özellikle benim gördüğüm rahimle ilgili sıkıntısı olan arkadaşlar fazla. O yüzden rahimden yukarı çıkması zor olabilir. Daha çok enerji çekin. Daha çok pozitif enerji çekin. Sonsuz pozitif enerjilerle Yukarı doğru çıkmaya devam edin. Bel bölgesi ve üstüne çıktık. Tamamen ışıkla dolana kadar buna devam ediyoruz. Sabrediyoruz. Bütün bedeniniz ışıkla dolduysa eğer devam edin. Daha fazla alacağı yer var. Işığı sıkıştırmaya çalışın içinizde. Daha çok parıldayın bu sayede. Saçlarınız, gözleriniz tamamen parıldıyorsunuz. Tamamen görünmeyecek ışıktan bir küre olana kadar enerji almaya devam edin. Enerji almaya devam edin. Enerji almaya devam edin. İnanılmaz iyi hissediyorsunuz. Çünkü şimdi şu anda çok fazla serseri enerji var vücudunuzda. Çok fazla enerji var ama neyi kullanacağız birazdan anlatacağım. Böyle enerji çekmek de olmaz sadece. Şimdi enerji de dolduk arkadaşlarım. Ağzına kadar ve bundan sonra bu enerjilerimizi öncelikle şuna niyet ediyoruz. Sevgili bedenim, senin üzerinde bildiğim ve bilmediğim bütün negatif etkiler şu anda almış olduğum pozitif etkilerin ışığında yenileniyor, dönüşüyor ve pozitif bir hale geliyor. Bildiğim ve bilmediğim, fark ettiğim ve fark etmediğim bütün hastalıklarım şu anda vücudumdaki pozitif enerjilerle yenileniyor, değişiyor ve iyileşiyor. Şimdi bazen enerji yeterli olmaz. Mesela şu an benim enerjim yeterli değil. Geri kalan enerjiyi almak için bir daha evrenden pozitif ışıkları kendime doğru çekiyorum. Ve mesela bazen vücudunuzun bir yerinde kara delik gibi içine çekiyor o enerji. Orada dikkat etmeniz gereken bir şey vardır. Bazen bütün bedeniniz beyaz olur, bir yerde bir siyahlık vardır. Oraya yine aslında hastalık olabilir, dikkat etmeniz gerekir. Herkes bu vizyonları kendine göre görür. Herkes kendine göre algılar. Mesela hamileliği bazı şifacılar bir e, futbol topu gibi görür. Bazısı bir kist gibi görür. Bazısı kıpırdayan ve yaşayan bir şey olarak görür. Herkes için değişkenlik gösterir. O yüzden nasıl gösterildiği önemli değil. O sizin bilinçaltınızdaki tezahürünüz. Görmüş olduğunuz şey size dönüştürülerek gösterilir. Açıkça gösterilmez. Açıkça gören de var ama çok nadir. O yüzden sabredin ve o bütün enerjiyi tamamen çektiğinize emin olun. Şimdi kendinize enerji çektiniz ve aslında tamamen iyileştiniz ya, bütün her şeyi dönüştürdünüz. Yeni bir e, küre yapıyorsunuz etrafınızda, auranızın etrafında ve video şey video ne demişim. O kadar gerçekçi olduğunu düşünüyorum ki videoyu çektiğimi düşünüyorum. İşte sizin de böyle düşünmeniz lazım. Sanki size gösteriyorum videoda gibi düşündüm. Şimdi aynadan kendimize bakıyoruz ve e, etrafımıza sanki tebeşir gibi bir şeyle çizdiğimiz kocaman bir küre. Döndükçe bakıyorsun küre de seninle dönüyor. Hareket ettikçe küre de seninle hareket ediyor. O küre aslında senin bir parçan.
O küreyi de ağzına kadar enerjiyle dolduruyoruz. Her bir taraftan geliyor. Biz karanlığın içerisindeyiz şu anda. Bütün aydınlık ışıkları, ışıltıları kendimize doğru çekiyoruz. Tamamlandık, bütünlendik, iyileştik, yenilendik. Şimdi aklınızdaki kişinin ismini üç kere içinizden söyleyin. Onu getirin ve aranızdaki bağı görmeye niyet edin. Hiç bağ göremiyorsanız sıkıntı yok. Hiçbir sorun göremiyorsanız sıkıntı yok. Sadece niyet edin, bırakın orada. Bazen böyle ışıklar açıp kapanıyormuş gibi görüntünün geldiği de olur. Doğru yoldasın. Sadece biraz daha uğraşman gerekir anlamına gelir. Bağı görmeye niyet et. Göremiyorsan sakin ol. Ee, öncelikle bu bağın üzerinde sıkıntı varsa iznim olduğun kadarıyla de, çünkü zarar verirsiniz ilişkinize. İznim olduğu kadarıyla bu bağı iyileştirmeye niyet ediyorum de ve evrenden temiz, saf, beyaz ışığı bu bağın üstüne getir. Ve sanki böyle hani yara bere vermiş de böyle bir hamurla içini doldurmuşsun. Böyle parmağın üstünden çektiğin zaman pürüzsüz görünüyormuş gibi düşün ve izin olduğu kadar bağı yenile. Bağın üstünde çalışıyoruz. Bağı yeniliyoruz. Tamir ediyoruz. Düzeltiyoruz. İyileştiriyoruz. Yapabileceğimiz kadarını, izinli olduğumuz kadarını iyileştirmeye niyet ediyoruz. İzinli olduğum kadarını iyileştiriyorum. Tamamen pozitif ışıkla dolduruyorum. İyileştirmeye niyet ediyorum. İyileştirmeye niyet ediyorum. Bu iyileştirmek de biraz tehlikeli arkadaşlar. Bundan sonra daha fazla hissedebilirsiniz onu. Böyle de bir sıkıntısı var. Tamamen iyileştirmeyi niyet ettikten sonra bağın bazı kısımlarında muhakkak, eğer doğru şey yaptıysak muhakkak boşluklar kalacak. Onun için de şunu söylüyoruz. Sevgili aklımdaki kişi, ben izinli olduğum kadarını tamir ettim. Eğer senin de iznin varsa, senin izninin olduğu kadarıyla evrenden aldığım pozitif enerjiyle bunu değiştirmeye ve dönüştürmeye, geri kalan yerleri de iyileştirmeye niyet ediyorum deyin. Ve ışık aksın, fakat iyileştirip iyileştirmediğini siz niyetinizi ettiniz, ondan izin istediniz. Siz yapamıyorsunuz ama eğer iyileştirmeye izin verdiyse ve görünüz açıksa iyileştirip iyileştirmeyeceğini görürsünüz. Ki ben pek çoğunluk için izin aldığınızı görüyorum. Size niyet ederek baktığımda. Bekliyoruz. Neredeyse tamamlandı ve tamamlandı. Şimdi arkadaşlarım, Bu saatten sonra artık bağı yenilediniz. Bağla ilgili bir sıkıntı kalmadı. Bu sefer kolektif ruhu görmeye niyet ediyorum diyeceksiniz. Ve çok karman çorman, acı, sıkıntı, perişanlık, evet her şey görünüyor ortada. Şimdi karşınızdaki kişiyle aranızda bir toz bulutu var. Hareketli, canlı çünkü o da. Belli bir parıltısı var, ışıltısı var. Mesela elektriğe dokunmak gibi görmüyorsun ama nasıl ki dokunduğun zaman, çarpıldığın zaman hissediyorsan öyle bir şeyi var. Ee, ve mesela benim şu anda başım ağrıyor. Demek ki benim bu karşımdaki kişiyle aramda sorunlar var. Yani belirgin bu. Muhtemelen çözemediği, onun kafasının içerisinde çözemediği, benim de çözemediğim sıkıntılar olduğu için bağımız bende ya da işte o taç çakranın kapalı olmasından dolayı sıkıntılar var. Ee, böyle fiziksel etkiler söz konusu olabilir. Şimdi arkadaşlarım, aramızdaki sevgili aklımdaki kişi senin izin verdiğin kadar, kendi izinli olduğum kadar ve kendim gerçekten bu ilişkiyi tamamen düzeltmeye niyet ediyorum. Yapabildiğimin en son seviyesine kadar bunu yapacağım. Bugün, şimdi ve şu anda, yaşadığım anda, bugünün gününü ve tarihini söyleyin. Ne zaman dinliyorsanız. Tarihinde mesela gününü söyleyin. Şu günde aklımdaki kişi ismini söyleyin. Aklımdaki kişi, aklımdaki kişi. Aramızdaki o kolektif yaratmış olduğumuz bilinci bütün negatiflerinden ikimize zarar vermeyecek şekilde ve ilişkimizi doğruya götürecek şekilde bu kolektifi negatiflerinden arındırmaya ve bu negatif etkileri ışığın yardımıyla pozitife dönüştürmeye niyet ediyorum deyin. Gerçekten nefesim açıldı. Başımın ağrısı azaldı. Dönüştürüyorum, dönüştürüyorum, dönüştürüyorum. Tüm boyut ve frekanslarda doğru şekilde, kimseyi incitmeyecek şekilde, izinli olduğum kadarıyla, aklımdaki kişinin izin verdiği kadarıyla bu bağı güçlendirmeye niyet ediyorum. Sonsuz ışık, sonsuz evren. Dönüştürüyorum. Sanki böyle negatifleri buluyorum da pozitifliyorum gibi düşünün. Yapabildiklerimi yapıyorum. Ve ışık geldiği yerde böyle güzel, sevimli titreşimler oluşturuyor. Renkler var. Keyifli bir durum. Aklımdaki kişinin yüzü gülüyor. İçimiz, ikimizin içinde de çeşitli huzurlar var.
Rahatım ve mutluyum. Şimdi aklımdaki kişiyle kendi aramdaki kolektif bilinç ve işte o ikimizin arasındaki o ilkel ruhu daha pozitif bir hale getirebilmek için, görüp göremediğim tüm yaralarını sarabilmek için, aklımdaki kişinin de izin verdiği kadarıyla bu kolektif bilince sonsuz kaynaktan sonsuz güzellikteki sonsuz enerjileri çekiyorum. Şimdi ikimiz de sanki ışıktan bir yağmurun altındayız. Çok hızlı şeyler oluyor aslında. Ee, çok enteresan. O kadar işe yarayan bir şey ki bu geçmişteki bazı kötü şeylerin pozitife dönüştüğünü hissediyorum. Aslında arkadaşlar bu çok büyük bir çalışma. Hiç hafife almamak lazım. Negatifler pozitife dönüşüyor ve sanki böyle ben bir tencereydim, yandım da birisi altımı kazıyormuş gibi, tamamen düzeltiyormuş, temizliyormuş gibi bazı şeyler eminim ki bugünden sonra onun kafasından da silinecektir ya da iyi hatırlayacaktır ya da acısından kurtulacaktır. Burada dediğim gibi ondan izin aldığım kadarıyla deyin. Sonra bir daha onun karmasıyla şununla bununla uğraşmayın lütfen. Şu an tamamen, tamamen, tamamen değişiyor bir şeyler. Çok fazla enerji, çok fazla enerji düşünün, çok fazla enerji hayal edin. Etraf o kadar ışıklı ki artık aklınızdaki kişiyi göremiyorsunuz. Şimdi aklımdaki kişiyle aramda bilerek ya da bilmeyerek yaptığım ve bizim ikimizin arasındaki kolektife zarar verecek, acı verecek, benim yaptığım, benim gösterdiğim, benim bilerek ya da bilmeyerek yaptığım her ne varsa aklımdaki kişinin de yüksek benliğinin izniyle, kendi iznimle, kimseye zarar vermeyecek şekilde, tüm boyut frekanslarda bu acıların, sıkıntıların, hareketlerimin yaratmış olduğu negativiteleri ortadan kaldırmaya ve onları pozitife dönüştürecek şekilde sonsuzluğun, evrenin pozitif enerjisini almaya niyet ediyorum. Şimdi sonsuz evrenden sonsuz ışıklar akıyor. Böyle etrafta kalan küçük küçük siyahlıklar ya da işte küçük küçük aykırı hareketler var. Onları saptıyorsunuz ve onlar tamamıyla dönüşüyorlar. Hepsi dönüşüyor. Sağ sola uçuşuyor ve dönüşüyor. Sağ sola uçuşuyor ve dönüşüyor.
Evet, dönüşüm tamam, tamamlandı. Şimdi aklımdaki kişiyle benim aramdaki kolektif bilince etki eden başkaları, başka insanların yaratmış olduğu enerjiler. Burada üçüncü kişilerden bahsetmiyorum yalnız. Üçüncü kişilere aman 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 araya sokacaksanız e, kendi isteğinizle yapın. Zarar görme ihtimaliniz yüksek. Yapmamanızı tavsiye ederim. Yani onları çıkarabilirsiniz. Diğer insanların yaratmış olduğu illüzyonlar, diğer insanların yaratmış olduğu sıkıntılar, diğer insanların evlilik, birliktelik, e, zorluk, ikimizin arasındaki ilişkideki engellerle ilgili yaratmış olduğu ve var etmiş olduğu umutsuzluklar, aklımdaki kişiyle benim aramda olmaması gereken fakat insanlar tarafından zorla var edilmiş bütün negatiflerin şifalanması ve temizlenmesi için aklımdaki kişinin izin verdiği ölçüde yüksek benliğinden izin alabildiğim kadarıyla evrendeki sonsuz ve sınırsız enerjiden, şifa enerjisinden alarak kendi bilincimizi temizlemeye, düzenlemeye ve yükseltmeye niyet ediyorum. Üçüncü kişilerin, diğer insanların illüzyonları ortadan kalksın. Olması gerekeni yavaşlatan enerjiler ortadan kaldırılsın. Bak mesela şimdi anlatacağım size. Mesela bu ilişkinin yürümeyeceğine dair bir illüzyon var ortada, tamam mı? Yani bu sadece aklınızdaki kişi olmak zorunda değil. Arkadaşınız da olabilir. Nereden anlıyor musun? Bacaklarımda derman yok şu anda. Neden? Çünkü böyle bir bilinç oluşturulmuş. Bu şifa, şöyle bir durum vardır. Eğer karşıdakinin bir şeyini şifa alıyorsan e, onunla ilgili kendi vücudunda da bir şey hissedersin. Bir müddet başın ağrır ama o geçicidir. Aslında bir şekilde enerji dengeliyorsun. Dolayısıyla burada mesela kalbiniz ağrıyabilir. Mesela seni sevmiyor anlamını çıkarabilirsin buradan. Benim bacaklarım ve dizlerim ağrıyor. Bu ilişki yürümeyecek. Aslında buradan kaynaklanıyor bu durum. Evet, aklımdaki kişiyle benim aramda olan iletişimsizlik dolayısıyla oluşmuş. İkimizin birbirini net olarak anlamadığı için oluşmuş. Bütün illüzyonlar, acılar, sıkıntılar, kederler, yanlış anlaşılmaları, aklımdaki kişinin yüksek benliğinin izin verdiği kadarıyla e, ve kendi iznim dahilinde evrendeki sonsuz ve sınırsız enerji kaynağından ikimizin ilişkisine bu enerjiyi akıtarak şifalandırmaya niyet ediyorum deyin ve yeniden yukarıdan bir sürü ışıklar akıyor, akıyor ve ilişkimizi aydınlatıyor.
Aklımdaki kişiye bilmeden diğer insanlardan almış olduğum negatif enerjileri verdiysem, diğer insanların ilişkilerinden çıkarmış olduğum sonuçları bu ilişkiye yansıttıysam ve aynı şekilde aklımdaki kişi de bunu yaptıysa, aklımdaki kişinin diğer insanların zoruyla bana, aklımdaki kişi eğer diğer insanların zoruyla bana yapmaması gereken şeyleri yaptıysa ve bu sonra bundan pişman olduysa ve şu anda şifalandırmak istiyorsa, diğer bütün öncüllerin de aklımdaki kişinin yüksek benliğinin izin verdiği kadarıyla ikimizin ortak bilincinde şifalanmasına niyet ediyorum ve evrenden sonsuz, sınırsız, güzel, temiz enerjileri kendi üstümüze çekiyorum. Aklımdaki kişinin izin verdiği kadarıyla ve benim de istediğim kadarıyla bu enerjiler temizleniyor şu anda. Şimdi bu öncüllerin, bu seçeneklerin dışında aklımdaki kişinin şifalandırmak istediği fakat benim aklıma gelmeyen, ikimizin arasında şifalanması gereken, ikimizin faydasına olacak olan bütün durumlardan şifalanmak üzere evrenden sonsuz ve sınırsız ölçüde enerjiyi çekiyorum ve ikimizin alanını şifalandırıyorum. Aklımdaki kişinin beni yanlış anlayarak, benim söylediğim şeyi tam olarak anlamayarak, beni suçladığı, beni anlamadığı için ikimizin ilişkisine zarar verdiği şeyleri aklımdaki kişinin görmesine niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum. Burada bir şifalandırma yapmayacağız aslında. Sadece onun görmesini istiyoruz. Aynı zamanda aklımdaki kişinin bana, aklımdaki kişiyi anlamadığım, anlamadığım için de yanlış anladığım niyetlerini görmek üzere kendime izin veriyorum. Niye böyle yaptığını görmeye kendime izin veriyorum. Şimdi bu bitti. İkimiz arasındaki ilişkinin mükemmelleşmesi ve kusursuzlaşması için her ikimizin içinde bulunduğu bir kolektif var ya, şimdi ikinizi de bir tek bir enerji küresine alacağız. Bu enerji küresi sadece ikimizin arasındaki kolektifi sevgiyle koruyabilmek için yapılmış. Eğer aklındaki kişi buna izin veriyorsa bunu yapmaya niyet ediyorum deyin. Ve sonra deyin ki eğer çıkmak istersen şu anda bilincinle çıkmakta özgürsün fakat ben bu topu yapacağım deyin, enerji topunu. Ve sonsuz sınırsız evrenden sonsuz sınırsız enerjiyi çekin. Ve mükemmel ışıl ışıl bir top yapın.
Evet sevgili arkadaşlarım, burada bitti. Biraz uzun sürmüş olabilir ama ancak gerçekleştirebildim. Bunu bir deneyin arkadaşlarım, bu meditasyonu. Bir bakın kendinizi iyi hissediyor musunuz? İyi hissediyorsanız devam edin. Ama kendinizi iyi hissetmeniz burada şart ve koşul. Neden? Çünkü siz ikiniz arasında bir şey düzeltiyorsunuz. Bir şey olduysa iyi hissetmeniz lazım. Minicik de olsa bir iyi hissiyat varsa işe yarıyor ve çoğalt demektir. Ama kötü hissediyorsan oradaki bir oyuncu sizin aranızdaki kolektife uymadı ya da aslında senin yüksek benliğin onunla artık bir ilişki kurmak istemiyor. O zaman durdur ve bunu lütfen yapma. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.